Evet arkadaşlar, çok zaman istedim, bir kalem aldım ve tadam. Açıyorum şu an. Kalemin ismi üç boyutlu kalem ve şöyle. Şimdi arkadaşlar ben bunu açayım bir. Hemen kurulumuna bakıp geliyorum. Şu an çok heyecanlıyım. Çok mutluyum ve aç, açıyorum burada. Burada koyma yeri var. Filamentler. Evet ve arkadaşlar şimdi bunu buradan takıyorum. <laughs> Takıyorum. Ve şimdi bunun yeşil olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, yeşil oldu. Şimdi buradan filamentini soku yani oraya koyuyorum ve aşağıdaki düğmeye basıyorum. Filament otomatik içeri giriyor. Benim sadece tutmam yeterli. Şimdi ve bakın şöyle bir Y harfi yaptım ben. Bakın şöyle. Ve çok güzel oldu. Şöyle oldu. Bay bay. Takip